Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sıla Mira kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün yanımızda kim var arkadaşlar? Sehercik var. Seher, Sıla ve Mira'nın. Ee, evet, Louis yine çıldırdı. Her zamanki gibi alıştınız artık siz Louis'ye arkadaşlar. Söylememe de gerek yok aslında. Evet.
Al kucağına al.
Ee, alayım mı kucağıma? Gel.
Al.
Louis'i kucağıma alayım arkadaşlar.
Anne yere düştü.
Gel gel gel. Tamam, aldım arkadaşlar Louis'i kucağıma. Evet, Seher kim arkadaşlar? Sıla ve Mira'nın kuzeni. Almanya'dan misafir geldiler arkadaşlar. Tatil için geldiler. Ee, gel yaklaş. Kadrajdan çıkmayalım. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi bir günlük vlog çekeceğiz. Alışverişe gideceğiz. Gezecekler, yemek yiyecekler. Karınları acıkınca. Ee, inşallah acıkmaz diyorum. <laughs> Şaka yaptım tabii ki de. Ee, yemeklerini yiyecekler, bir şeyler içecekler. Ee, gezecekler. Belki bir şeyler alabilirler kendilerine, değil mi kızlar?
Evet.
Evet Seher'cim, merhaba der misin sen de?
Ben tişört almayı düşünüyorum.
Merhaba de.
Merhaba.
Seher bizi Almanya'dan çok izliyor arkadaşlar. Kendi arkadaşlarıyla birlikte izliyorlar değil mi Seher?
Evet.
Ya yalan atmıyorum, kafadan atmıyorum değil mi bunları?
Evet.
İzliyorsun değil mi gerçekten?
Evet, babam her zaman bize video atıyor.
Evet, babası her zaman bize Seher bizi izlerken video atıyor arkadaşlar. Arkadaşlarını tanıyor mu bizi? Biliyorlar mı?
Bazılar evet.
Bir de bazıları biliyorlar arkadaşlar, okul arkadaşları biliyorlar. Ee, Seher de bizi takip ediyor dediğim gibi. Bizi çok seviyor. Bizi tabii biz kuzenimiz zaten, Seher'i çok seviyoruz. Her zaman geliyor zaten bize. Ee, hoş geldin Seher'cim tekrar. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıkıyoruz. Gel Mira. Üstlerini giyecekler ve çıkacağız arkadaşlar. Vlog yapıyoruz bugün. Bir günlük vlog arkadaşlar. Ee, görüşürüz gezmede tozmada. Görüşürüz. Hadi devam edelim kızlar. Hazırlanın bakalım. Yok şu bak mesela.
Bence ben onun gibi sakız şey mi?
Bak şu güzel bence. Sıla, bu güzel değil mi bu? Bak bu güzel.
Aa, wings.
Bu güzel değil mi? O çok küçük Sıla, olmaz. Bu ne kız, küçücük bu. Yok.
Ya anne, büyük X-Large'a girelim.
Ne, ka- kadın reyonuna mı geçelim?
Çok olur.
Bak şu var. Bir dakika şunu bir göstereyim Sıla'ya bak.
Ne bu?
Aa, bu da küçükmüş ama ya. Niye böyle küçük ya?
Hayır, küçük değil.
Ama büyük oldu. Anne bu bana olur.
Bakayım.
Kardeşim. Anne evet.
Beğendin mi onu? Hello.
Anne deneyebilir miyim kabinde?
Bir dakika numarasına bir bakabilir miyiz bunun? Bir dakika bir bakacağım numarasına. Ne diyor? yedi sekiz yaş mı alacağız sana ya?
Olur mu bana?
Buna bakayım.
Anne ben kabinde bir deneyebilir miyim?
Ya sen çok küçük küçük şeyler alıyorsun ya. Seher küçük değil mi sence bu?
Hayır.
İyi mi?
Evet, çok ince.
Güzel yani diyorsunuz.
Bence güzel.
Burada tek tek kalanlar var herhalde şöyle. Al bakayım bunu da as oraya. Bunu as oraya. As bunu. Ay arkadaşlar küçük küçük şeyler. Ben küçük küçük şeyleri de hiç böyle. Bak bu daha büyük galiba. Ay buldum bir tane dur. Bir dakika.
Almayacağım, almayacağım anne.
Bak bu sekiz dokuz.
Anne almayacağım, istemiyorum.
Ama güzel de ben de beğendim. Bak bu onun büyüğü işte, bunu al.
Pijama istemiyorum.
Pijama mı? Pijama dedi buna ya. Bence pijama değil. Hello yazıyor. Ne güzel. Gülücük var önünde.
Ya bana bak. Çantayı al.
O zaman hadi şey diğer kadın reyonundan bakalım hadi. Geçin bakalım.
Ne?
Bu taraf, diğer taraf.
Onu mu yapacaktın?
Anne.
Ne? Yapacaktın.
Giyer misin öyle Sıla?
Seher nasıl? Ne?
Seher bu nasılmış? Baksana Seher.
Oo.
Giyer misin onu? Onun eteği mi var bir de orada?
Çok iyi.
Etek mi şort mu?
Bak ben böyle yaptım. Böyle yaptım.
Sıla ama sen onu açık dersin sonra. Çok açık diyorsun ya, sen giymiyorsun bazı şeyleri.
Bence güzel.
Etek mi bu, şort mu?
Güzel. Kabinde deneyeyim ben.
Bununla takım. Numarasına bakalım. Dur dur numarasına bakalım. Şimdi bu büyük sana. on bir on iki yaşlar. Bu olur sana yedi sekiz. Şunun on bir e, şey bunun da yedi sekizine bak buradan. Dur, as bunu. Dur şimdi. Arkadaşlar bunun küçüğüne bakmamız lazım. Bu zaten modeli büyük bunların.
Anne bu çok güzel ama.
Tamam da büyük büyük. Ay arkadaşlar burası zaten şey sıkışmış. Baksanıza her şey. Şu numarasını görün. Ben bunun bir numarasını Sıla Mira kabinde üzerinde gösteririz, tamam mı? Bu da büyük. on bir on iki dur. Evet arkadaşlar Sıla giyindi. Kalk bakalım Sıla.
Büyük oldu.
Evet, çok güzel.
Kalk bakalım Sıla bir bakayım.
Çok güzel oldu.
Güzel mi kızlar? Hepimiz
Evet, çok
Evet.
kabine girdik arkadaşlar.
beğendik Sıla.
Bakayım bir şöyle. Ama tişörtünü bir bırak.
Bakayım mı kendim?
Bunları beğendi. O diğerlerinin numarasını bulamadık. Küçük olanın numarası yoktu.
Çok güzel.
Bir aynadan bakayım. Çekil bir Mira. Mira izin ver. Bunları beğendi arkadaşlar. Sıla biliyorsunuz biraz rahatlığa önem veriyor. Rahat olması için. Zaten ben o üstü giyeceğini düşünmüyordum.
Çıkarıyorum.
Beğendin değil mi? Şey şortun da numarası oldu.
Hı hı.
Ha iyi tamam güzel. İşte günlük giyersiniz işte. Siz iyi misiniz?
Ama oturma.
Deli deli hareketler yapmayın kızlar. Deliler. Bu ikisi çok deli arkadaşlar. Şu ikisi var ya, şu ikisi. Tam deli.
Yok be, ne delisi?
Hadi çıkıyoruz. Ben çıkıyorum o zaman.
Tamam.
Sen giyinip e, tekrar üzerine giyinir misin bensiz?
Giyinirim.
İyi tamam hadi bakalım.
Aa bunu giyinemem. Sen sadece bunu Seher.
Onu mu giy? Tamam onu ben giydireyim.
Geleceğim mi?
Şunu tam onu bluzunu ben giydireceğim. Bir dakika kızlar.
Buradan buradan hayır oradan ne? Oradan ne?
Tamam.
Buradan buradan.
Çıkın hadi siz. Çıkıyoruz hadi çıkıyoruz. Gidin orada oturun hadi. Deliler. Oturun şurada. Şu banka geçin. Kızlar şuraya geçin. Geçin şuraya. Sıla, Mira geçin.
Şarkımızı keşke getireyim. Değil mi?
Değil mi?
Oturun hadi. Oturun oturun oturun. Baban gelene kadar. Sen de otur Sıla. Konser var ya. Duyuyor musunuz? Dum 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 dum.
Gök gürleme gibi.
Gök gürleme sesi gibi değil mi? Değil mi? Evet yorulduk mu? Gidelim mi eve? Kızlar.
Akşama kadar buradayız.
Yorulmadınız mı? Eve gidelim artık.
Hayır.
Bence eve gidelim. Seher yoruldun mu? Seher.
Hayır.
Yorulmadın mı? Ne yapacaksınız başka?
Ne yapalım? Ne yapalım?
Mira. Mira. Miroş.
Arkadaşlar bunlar yani delirmiş.
Oraya gelelim. Ayranlı sosis. Ay ayranlı lahmacun. Ayranlı sosis sosis. <laughs>
Seher'cim. Nasıl lahmacunu beğendin mi?
Ay başımı şişti. Ne?
Beğendin mi lahmacunu? Ne değil efendim diyoruz. Ne? Sıla'cığım beğendin mi?
Evet.
Afiyet olsun. Mira beğendin mi?
Bitirdin mi?
Beğenmedin mi? Mira beğenmemiş. Maşallah nasıl beğenmedin? Bitirmişsin.
Günü bitirdin mi bunu?
Afiyet olsun Seher'cim. Bitmedi.
Teşekkür ederim.
Bitmedi.
Oyun oynuyoruz biz de arkadaşlar.
Ya bizim o bizim. Bizim ya.
Evet, Sıla, Mira ve Seher'in şeyi bu. Bunun adı neydi?
Ben şanslıyım. Benim annem babam değil, benimkini almıyorlar.
Bunun adı neymiş?
Water game.
He, senin annen baban burada diyor ki senin oyuncağını almıyorlar değil mi? Doğru söylüyorsun Seher.
Şanslı.
Seher'inki de burada. Şurada yanında gizliyor, kimseye vermek istemiyor. <laughs> Evet kızlar, şimdi ne yapıyoruz? Yemek yiyoruz. E, bubble tea'lerimizi içtik. Değil mi? Bubble tea'lerimizi içtik. Şimdi de yemek yiyoruz.
Mira'yı bir göster.
Bakayım Mira sana. Mira maşallah. Nasıl yedin? Doydun mu Mira? Az kalmış.
İçine ayran döktüm öyle yiyorum.
Ayran niye döküyorsunuz? Ben ilk defa Seher lahmacun için ayran dökülür mü
Güzel.
Ya asıl lahmacun
ya?
Bakın.
ayran için daha iyi.
İyi, afiyet olsun.
Bak.
Doydunuz mu peki? Tamam, doydunuz mu doymadınız mı?
Doydum ben.
Bana onu söyleyin.
Hayır doymadım.
Seher'cim doydun mu? De, bir tane daha ister misin? Doydun mu? Doydun. Sen Sıla?
Evet ya.
İster misin bir tane daha? E, zaten bitmemiş daha. Mira sen doydun mu annem? Mira doydun mu?
Mira sana soruyor.
Doydun mu kızım? Doymuş arkadaşlar, cevap gelmediğine göre.
Hmm.
Evet. Ee, şey kızlar kendilerine birer tane tişört aldılar. Onları göstereceğiz birazdan.
Ben almadım.
Sen almadın evet. Neyse L C Y ikiden aldılar. Defacto'ya gireriz. Defacto'dan da sen bakarsın bir tane.
Ya arkadaşlar ben şimdi eskiden çocuk reyonundan giyiniyordum.
Tamam mı Sıla? Artık giyinmiyorsun çocuk reyonunda.
Şimdi S bedene geçtim.
X small aldık.
Nasıl?
X small.
S beden mi? Yo anne ben hala çocuk ben hala çocuk yerindeyim.
X S. Başında X var.
Çıkamıyorum ben.
Yani Sıla alabilirsin aslında, böyle bol dökümlü daha güzel duruyor. Tişört aldılar arkadaşlar birer tane.
Göstereyim mi?
Ellerini yağlı. Ellerini silmeden olmaz. Git ıslak mendil e, şeye de al.
Ben ıslak mendil alayım mı?
Sıla'yla Seher'e de al. Tamam mı? Ondan sonra iki tane Mira aldı. Bir tane Seher aldı. Sıla hiç almadı.
Abim adı Süleyman mı? Ya.
Evet arkadaşlar, şimdi kızların aldığı tişörtleri gösteriyoruz. Gösterin bakalım. Sıla Mira, e, Sıla almamıştı pardon. E, Mira ile Seher aldı. E, şu tişörtler şimdi arkadaşlar aynı model. Evet, modeli aynı. Güzel. Aynı model.
Bana biraz de.
Sıla neden almadı onu da söyleyeyim. Sıla'ya çok büyük durdu arkadaşlar. Mesela Mira'nın aldığı X S. X S'si bile çok büyük durdu. Ee, Seher'cim seninkisi S beden. Ee, üzerinde görmedim ama sen kabinde deneyip çıktın değil mi? Üzerine deneyip baktın sen de.
Üstüne giysin.
Tamam. Tamam. Tamam İzzet'ciğim. Bir dakika, kızlar tişörtlerini gösteriyor arkadaşlara. Bir de e, Mira bunu beğendi arkadaşlar. Mira göster.
Bu bana tam oldu.
Bunu da senin üzerinde görmedim ben Mira. Öbürünü gördüm ama bunu görmedim.
Bak anne bu tam oldu bana.
Pelikanlı. Pelikan böyle resmi var üstünde arkadaşlar. Güzel. Bir tam aç bakayım şöyle bir görünsün resmi. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Ee, Sıla'ya da Defacto'dan bakalım diyorum. Bak, beğenir misin oradan? İstiyor musun bakmak? Tamam arkadaşlar. Biz şimdi Defacto'ya gidiyoruz.
O zaman biz Defakto'ya giderken dışarıda mı bekleyelim?
Yemeğimiz bitti gördüğünüz gibi, masamızı topladık. Yo, siz de kardeşinize destek olun. Beğenin yani. Ee, Sıla için yardımcı olabilirsiniz. Olur mu?
Abi galiba
Tamam. Hadi bakalım koy içine Seher'cim. Hadi poşetimize koyuyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar. Yemeğimizi de yedik. Şurada kedi var. Kedi gidiyor.
Ne istiyorsun?
Ben
Ya şeftalili.
Ya yağ falan yok. Şeftali var mı?
Hadi dondurma. Dondurma alıyoruz. Hadi bakayım bir dondurmalara.
Ne var? Çilek var orada değil mi?
Orada şeftali var.
İki vanilya alacağım çünkü arabada götürebilir.
Güzel dondurmalar.
Evet ben ondan alacağım.
Ben tabakta alabilir miyim? İki.
İki top tamam al.
Çok fazla olmaz mı?
Bir tane beyaz vanilya, bir tane çikolatalı.
Sen ne alacaksın? Tek vanilya.
Vanilya çikolata.
Ben bir tek alacağım. Yoksa vanilya alacağım.
Sen ne istiyorsun Sıla?
Vanilya.
Sen Seher?
Em, vanilya ve o turuncu.
Teşekkürler abi.
Turuncu olan bunun içine em, vanilya bir tane istiyorum ve o bu öndeki de arkadaki
Teşekkürler. Portakal. Portakal. Kabul kabul
Arkadaki, arkadaki.
hayır arkada.
kabul.
Heh, o. Kavunlu güzel.
Kavunlu mu?
O zaman onu. O bir.
Limonlu herhalde, yanındakini ver kardeşim.
Limonlu mu?
O kavunun yanındaki limon mu? Tamam, limonlu mu? Tamam.
Tamam, Seher limonlu, tamam. Başla sen Mira dondurmanı yemeye. İki top. Ye bakalım, afiyet olsun.
Sen tek top mu istiyorsun Sıla?
Evet.
Tamam, tek topta vanilya olsun kardeşim. Beş top mu vereceğim?
Teşekkür.
Beş top.
Bakayım seninkine, gel bakayım Seher. Kaşıklarınız da güzelmiş ha. Hadi afiyet olsun.
İkimizin aynı.
Hmm, limonluyu severim. Teşekkür ederiz. Al bakalım. Neye bakıyorsun? Kaşıklarda gözünüz kaldı.
Tadına bak bak işte.
Yiyin hadi, afiyet olsun.
Limonlu mu? Ne?
Vanilya.
Hmm, buraya.
Gelin böyle böyle. Bekleyin, babanı bekle. Keş- köşeye geçin. Kızlar hadi yiyin. Sen de geç, sen de geç.
Aa!
Bakayım senin dondurma. Bir tane versene bana. Hmm.
Arkadaşlar bakın.
Tamam mı? Hadi bitti, gidiyoruz.
Orada kedi var.
E ne yapacak kedi sana? Gel bakalım kediye.
Biliyorum ama tatlı.
İşte ben iyiyim.
Kediye dondurma mı verelim? Yer vallahi. Yazık.
Bu arada ojelerimi yiyorum.
Hadi gidin, hadi hadi. Bizim yemeğimiz soğuyor kızlar. Hadi gidelim.
Bu arada ojelerimi yiyorum.
Babanı takip et. Bakayım ojelerine getir.
Mistake now.
Baba eti gibi
Oh,
Mira'nın ojeleri.
oldu.
Çok güzel.
Baba eti gibi oldu.
Hadi hadi. Devam.
kurbağa var burada.
Baksana.
Kurbağa.
Kurbağa yok. Kurbağa kurumuş kurumuş. Bak baban gitti ama kızlar. Kızlar.
Ama çekin nerede?
Babanız gitti vallahi.
Boş ver.
Boş ver.
Kurbağalı dere kurumuş. Kurbağalı dere var, kurumuş.
Ne hocam? Çekilin ben. Siz yer değiştirin. Daha kalsın yer değiştirin.
Yavaş yavaş yiyin, tamam mı? Dondurmaları yavaş yavaş yiyin.
Never go away. Hadi burayı full düz yapalım. Bu.
Durmasanıza, yürüsenize. Niye duruyorsunuz?
Hadi. Ya bir şey, bunu birazcık sıvı haline getirelim mi?
Dura dura yürüyorlar yahu.
Hı?
Bence de.
Ben
Hadi geçin hadi.
Sulu halim. Bak Seher.
Böyle yaparsan ne oluyor? Oha.
Bak bak.
Hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı. İteceğim arkadan size en sonunda. İte ite yani.
Evet.
Vallahi ayağımla iteceğim sizi en sonunda.
Bak ben böyle. Seher bunu ağzıma atacağım. <laughs> Şaka. İn. Sen hızlı mı gidin diyorsun? O kadar şey yok.
Ay İzzet, sana beğendiğim mont neredeydi? Geçtik mi onu? Aa geçtik onu, çok beğendim ama. İzzet abinize bir mont beğendim arkadaşlar. İnşallah onu alacağız. Ha? Alır mıyız?
Vallahi benim şu an düşündüğüm tek şey açlık.
Aç mıyız? Çok aç İzzet. <laughs> İzzet abiniz arkadaşlar. Elinde yemekler.
Evde yiyeceğiz.
Deliler gelirse. Hadi ya, yemeğimiz soğuyorsun yüzünüzden.
Arkadaşlar şunu ağzıma atayım mı?
Yürüyün ya. Vallahi ay ya ne yapıyorsun? Koy onu, koy koy koy.
Ağzıma atayım.
Yapmıyor.
Koy onu içine.
Ağzıma atayım arkadaşlar.
Mira yapma öyle. Yapma yapma. Ay, deli bunlar ya. Yapma Mira. Hadi yürüyün bak.
Arkadaşlar çok büyük.
Hadi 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 hızlı olun biraz. Sen de hızlı ol. Hadi. Buradan buradan Seher. Buradan kızım. Yanlış yere gidiyor ya. Oraya gidiyorlar. Ne oldu? Ne oldu Seher? Yarış yapmıyorsunuz inşallah. Hani dondurmayı önce kim bitirecek falan yapmayın sakın. Tamam mı? Hadi kapatıyorum hadi. Kapatıyorum kızlar.
Arkadaşlar video mu bitiyor?
Hadi kapatıyorum artık hadi. Yok, videoyu bitirme, evde bitiririz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar şimdilik görüşürüz.
Tamam. Bak.
Evde görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz.
Ne? Evde bitirmeyecek.
Evimize gidiyoruz. Artık eve gidiyoruz arkadaşlar. Yeter. Ee, Seher'le Mira bugün beni çok yordu. Cezalandıracağım sizin ikinizi evde. İkinizi. Bana bakın, bana, suçunuzu biliyorsunuz. Arkanızı dönük gidiyorsunuz. Gelin buraya. Hadi geçin.
Ne?
Hala devam ediyorlar. Hadi geçin. İkinizi cezalandıracağım.
Ayağıma taş geldi.
Ee, Sıla da onlara uyuyor tabii böyle. Sıla çok yaramazlık yapmadı ama Seher'le Mira felaket. Hadi e, Sıla geç, Sıla geç. Seher ortaya. Tamam, yerleşin bakalım şimdi.
Tutar mısın aşkım?
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Günlük vlog yaptık size.
Bizlerim şımarıklarım.
Kemerleri takın. Önce kemerler, herkes birbirinin dondurmasını tutsun. Sonra kemerleri takın, tamam mı?
Ha, insan benim.
Seher'cim kemerini tak kızım. Hadi. Hoşça kalın deyin. Bay bay yapın oradan da. Bay bay yapın.
Bay bay aşkolar.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Bay bay aşkolar.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Deli bunlar ya. Hepsi deli arkadaşlar. Hepsi deli.